Herkese merhabalar arkadaşlar. Vak Vak TV'ye hoş geldiniz. Evet, bugün geçenlerde Fatih abinizden ayrı böyle hani kendim yaptım. Bir de Fatih'in yaptığı da olabilir. Tam emin değilim bazılarından. Bazı slime'ları böyle açık bıraktım. Kutusunu bildiğiniz açık bıraktım, kapaklarını. Bilerek böyle bıraktım. Çünkü canım iceberg slime, crunchy slime <laughs> oynamak istedi. Crunchiest falan diyorlar ya böyle. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şimdi bugün Fatih abiniz yok. Ondan gizli yapıyorum bu videoyu. O işte şu anda gündüz, aydınlık her yer. Hatta isterseniz şuradan şöyle camı gösterebilirim. Gördüğünüz gibi hava aydınlık arkadaşlar. Ben gün ışığında çekemediğim için telefonum benim birazcık kötü çekiyor maalesef. Fatih abinizin telefonu da onda olduğu için ben şu an size kendi telefonumla video çekmek zorundayım. Şimdi şu muhteşem slime'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok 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 ilgimi çeken bir slime. Günlerdir kuruyor ve bekliyor. Bakalım sonucu ne oldu? Oo. Şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten dokusu mükemmel değil mi? Bakın. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Ben çok beğendim. Hemen şöyle başlıyorum. Sessiz oluyorum ve başlıyorum. Yumuşacık. Sünger gibi, çok garip. Bakın basıyorum. Aa. Basamıyorum. Basıyorum ve altından slime'lar çıkıyor. Konuşamadım. Şimdi şöyle bir yapalım o zaman. Şöyle bir ters çevirelim. Önce bir arkasını görelim madem arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Çok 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 garip olmamış mı ya? Ben hiç böyle slime görmedim daha önce. Çok ilginç gerçekten şu anda. Bakıyorum şöyle. Oo, pürüzsüz. Şu pürüzsüzlüğü bozmadan şöyle mıncıklıyorum sizler için. Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Bekledikçe slime güzelleşmiş diyoruz ya. Aynen öyle olmuş. Şimdi bu üst kısmını yırtalım bakalım. Oo. Gördüğünüz gibi sünger slime mi olmuş denir buna, ne denir bilmiyorum. Crunchy slime diye yola çıktım. Sünger slime'a rastladım arkadaşlar. Çok ilginç. Şimdi şuradan tekrardan yırtıyorum. Of. Çok güzel ya. Şunun tamamını soymayı deneyeceğim eğer becerebilirsem.
Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Beklemiş slime'a şöyle bakıyoruz hep beraber. Çok ilginç bir şekilde bu arada uçak geçiyor. Ay şuraya bakın ya, çok güzel. Bir karıştıralım bakalım ne olacak. Patlama seslerini duyuyorsunuzdur. Çok ilginç bir şekilde patır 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 patır. Şu seslere bakar mısınız? Mükemmel değil mi? Çok güzelmiş gerçekten. Böyle beklemiş slime oynaması da ayrı bir zevkli. Şu an içinde büyük büyük parçacıklar olduğu için düzgün şey olmuyor tabii ki de. Evet, diğer slime'a geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunu kenara koyuyorum. Evet, şimdi diğer slime'a geçiyorum. En güzellerinden birisi arkadaşlar. Bu pembe slime. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor gerçekten. Bakalım. Oo, taş taş taş. Bakar mısınız nasıl kurumuş? İçerisinde bir sürü simler var arkadaşlar. Şöyle en yakından gösteriyorum. Pullar da var. Bakalım bu crunch olacak mı? Kırabileceğiz mi? Ortadan deneyeceğim. Kırılıyor. Oo, çok ciddi sert yalnız, bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bakar mısınız? Bildiğiniz taşlaşmış. Bakar mısınız arkadaşlar? Yırtılma sesini duyuyor musunuz? Oh, oh. Çok seviyorum bu sesleri gerçekten. Beklemiş slime'lar gerçekten çok ilginç oluyor arkadaşlar. Şu anda istek üzerine bunları inceliyorum. Fatih abiniz yok dediğim gibi. Bakalım bir tane burada var. Bunu ben ta bıraktığımdan beridir hayretle izliyorum. Slime kat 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 küçüldü arkadaşlar. Çok komik bir şekilde bakar mısınız? Bak. Bu böyle bildiğiniz sünger slime'a döndü bekleyince. Yani crunchiest olmadı. Çünkü crunchiest için aşırı tıraş köpüğü falan eklemek gerekiyor. Şuna bakar mısınız?
Şuradan gösteriyorum size, bakın. Şuradan yaş olan kısmını ayırdım. Evet, slime'ın yaş kısmını ayırdım. Gördüğünüz gibi böyle bildiğiniz diğer kısım sünger. Bulaşık yıkadığımız sünger. Squishy süngeri gibi. Aa, bir şey deneyelim mi? Slime'dan squishy olur mu bakalım. Evet, oluyor arkadaşlar. Yavaş yükseliyor. Ama birazcık aşırı yavaş yükselme oldu. Bir daha deneyelim. Bakar mısınız? Kurumuş slime squishy'ye döndü arkadaşlar. Gerçekten, çünkü sünger yani squishy de bir sünger, bakar mısınız? Çok benziyor. Hatta ben şu an bunu makasla kesmek istiyorum. Evet, makas buradaymış arkadaşlar zaten. Bakın. Şuna bakın. Aynı squishy'nin iç şeyini kesiyormuşuz gibi arkadaşlar. Slime kestik resmen, bakar mısınız? Çünkü cidden squishy gibi, yani bence hiçbir farkı yok. Slime'ı böyle beklettiğiniz zaman sünger slime dediğimiz şey aslında bir nevi squishy. Bakın şöyle yapıyorum, sıkıyorum elimle. Açıyorum, eski haline dönüyor. İnanılır gibi değil, öyle değil mi? Kapatıyorum, bırakıyorum. Çok iyi ya. Gerçekten böyle bir şey hiç beklemiyordum. İlk defa aklıma geldi denemek. Çok mantıklı oldu yani. Evet, şöyle yapıyorum. Slime squishy olabilir mi? Olabilirmiş. Şimdi bu çok beklemedi diyecektim ki beklemiş. Şuradaki altınlara bakar mısınız parıltısına? Oo, parıl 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 parlıyor. Altın ve bakır, bunu ben yapmıştım. Sesi duydunuz mu? Oo, çok güzel ses çıkıyor. Burada da bir squishy var mı sizce? Deneyelim mi? Şu kısımları bir atalım. Bakalım bir. Yırtalım, içinde ne varmış. Oo, sünger. Ya bildiğiniz sünger dolu içi arkadaşlar bunda. Ama bunun içinde ne malzeme vardı acaba? Cidden şu an çok merak ediyorum. Bu diğer süngerler gibi değil arkadaşlar. Bildiğiniz hani ne denir, kesilmiyor. Böyle bildiğiniz plastik gibi bir şey olmuş. Ayıramıyorum, zorlanıyorum. Bakar mısınız? İşte böyle.
Birazcık zor bir sünger olmuş bu. Ama şu içindeki altın sarıları ve bakırların parlaklığı şeye benzememiş mi? Denizin altında bir bitki var. Adını şu an unuttum. Sizler biliyorsunuzdur. Bilenler yazsınlar aşağıya arkadaşlar. O bitkiye benzememiş mi gerçekten? Çok güzel ya. Denizaltı bitkisi gibi. Cidden çok ilginç. Şuradan bir iki şunu kesmek istiyorum. Şöyle bir. Arasına göstermek <laughs> istiyorum. İki katlı gibi. Şuradan mı keseceğim bir de? Becerebilirsem eğer. Heh, ayırdım. Evet, istediğim oldu. Evet, şu denizaltı bitkisini şöyle kesiyorum. Çok güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Çok değişik bir video oldu benim için. Ama ben çok severek çektim gerçekten. Böyle bekletilmiş slime'larımı gösterdim size. Bu arada bu slime'ın da açık haline göstereyim sizlere. O kadar beklediniz. Şunu da şöyle yapalım, karıştıralım. Nasıl oluyor da bu pat pat sesler çıkıyor? Gerçekten anlayamıyorum. İçindeki parçacıklar büyüklü küçüklü diye mi bilmiyorum ama. Bakar mısınız? Dokunduğum yerden ses geliyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bekletilmiş slime incelememi, Squishy'ye benzetmemizi, slime'ları falan beğendiyseniz aşağıya yazın. Tekrardan bekletip yeniden bu videodan yapmayı deneyebiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.